Merhaba sevgili dostlar. Merhaba.
Herkese mutlu bir cumartesi günü diliyorum.
Efendim, şimdi koyarsınız, atarsınız yazımı tura mı? <clears throat> Şimdi çok güzeldir. Benim yakın dostlarım var. Herhangi bir şey yapacağı zaman evet bir para arar, arar yazı turu. Niye? Ya karar veremedim. Düşün, havaya attığı paranın duruşuna göre karar verecek. Ama yazı tura hayatımızda aslında çok vardır. İşler iyi gitti mi? Vallahi bu sene her şey tura falan ters diye. Konuşuyorduk da Mert'le beraber bir an şuradan buradan derken bir yazı tura lafı geçti. Dedim ki sana bir sürprizim var, hatırladım var öyle bir şey dedim. Ve bugün getirdim ona da sürpriz sizler gibi. Yazı şöyle. Rahmi Turan'ın bir yazısı sevgili Rahmi'nin. Tokmak köşesinde ne yazıyor? Taçsız Kral adıyla anılan. Şimdi özellikle haklı olarak hiçbir şey demem. Sarı kırmızı taraftara gönül verenler büyük aşklarını çoğu Metin Oktay'la başlatmışlardır. Çünkü Taçsız Kral olarak isim ona yapışmıştır.
Gençlerin de Galatasaraylı olması, babaları, dedeleri Metin Oktay yüzünden Galatasaraylı olduğu için birçoğunun.
Ha filan gibi. 1936-1991 yılları arasında yaşamış, talihsiz bir şekilde kaybettiğimiz sevgili Metin, İtalya'da da Metin'i Metin olarak seyrettim. Türk olarak sahadaki bir Türk İtalyan takımında, ben de Türk spiker, Türk yazar, onu oraya seyre gelmiş. Bu kadar mutlu olduğumu nasıl hatırlıyorum. İtalya Ligi'nde oynayan Metin, Galatasaray ve milli takımın unutulmaz futbolcusu. Bir de gol kralı diye bir deyim var ya, hakikaten gollerin kralıydı. Bir de üstelik maç biter filan. Ya Metin o gol filan. Ama izam ettiniz ya, o kadar ayağımıza geldi, tesadüfen vurduk. Bu kadar da mütevazı. Yani Galatasaraylı olmayan dahi Metin'i severdi.
Bir ara vereyim mi? Çok kısa bir şey söyleyeyim.
Ha?
Geçtiğimiz haftalarda NTV Spor kanalında bir belgesel vardı. Ziya Şengül'le ilgili Fenerbahçe'nin eski kaptanlarından.
Evet.
Orada bir Metin Oktay hikayesi vardı. Çok kısa burada o mütevazilik ve onun ne kadar sevildiğiyle ilgili onu anlatayım. Devamını
Lütfen, lütfen devamı bende.
bir Fenerbahçe Galatasaray maçında Fenerbahçe'nin sert oyuncularından rahmetli Yılmaz Şen ile Metin Oktay arasında bir Sıkıntı oluyor maç içinde ve Metin Oktay sinirlenerek hiç yapmadığı bir şey yapıyor, rakibine vuruyor ve oyundan atılıyor. Devre arasında şeyde de anlatılıyor, belgeselde de anlatılıyor. Devre arasında Fenerbahçeli futbolcular Yılmaz Şen'in etrafını çeviriyorlar. Sen nasıl Metin Oktay'ı oyundan attırırsın? Nasıl böyle bir şey yaparsın onun gibi bir futbolcuya diye. O da özür dilerim istemeyerek oldu diyerek özür diliyor. Öyle yani rakip takım oyuncuları tarafından da büyük saygı gören bir isim.
Muhakkak. Sonra İtalya Ligi'nde oynadığı Galatasaray'da milli takımının unutulmaz golcüsü olarak ve gol kralı dendi mi Metin Oktay denirdi. Maçlarda hakemin kale seçimi için yaptığı yazı tura atışlarında da Galatasaray'a kaptanlık ettiği zaman o gider. Yazı tura atışı yapan hakemler bilirler. Biliyoruz Metin Bey, tura diyorsun değil mi? Evet, tura derdi. Bir gün konuşuyoruz, sonra gazetelere de geçti işte, Rahmi de oradan duyup bizden naklen. Metin'le biz, size bir şey söyleyeyim. Metin Galatasaray, Fener filan değil. Ben onun Halit abisiydim. Kulüp renksiz. Öyle zaman olurdu ki oturup bir saat bir şey konuşurduk. Hiç futbolla falan ilgisi yok. Galatasaray'la Fener'le ilgisi yok. Ama çok evladım gibi sevdiğim bir insandı. Ve bir konuşuyoruz böyle de yazı tura derken, Halit abi biliyorsun dedi, ben hep tura. Niye dedim, sahi ben hep soracağım sana. Aynen şunu söyledi işte Rahmi'nin de yazdığı. Yazı tura atıldığında ben hep tura derim. Varsın gelmesin. Benim tek derdim Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün yüzü yere gelmesin. Yazı tura attın mı? Eğer tura gelirse tura yere doğru Atatürk'ün yüzü, Mustafa Kemal'in yüzü gelmesin. Ve onu hiç unutmam. Aziz hatırası önümde. Yani şimdi
Bu kadar ince düşünmek bence çok özel bir durum.
ne bileyim, Metin Oktay 3 gol atmış. 3-0 galibiz. Maçtan çıkıyoruz ve konuşma. Ya bırak o kaçan 4. gol, kaçan 5. gol. Onu konuşur. Fakat eğer yanında takımının forvetlerinden kimse varsa gol lafı ettiniz mi? Bırak ya işte ayağımıza çarptı girdi filan der. Susar, o çocuklar üzülmesin diye. Futbolcu, genç futbolcu arkadaşlar. Rahmetli Metin benim çok yakın arkadaşımdı.
Ben Fenerbahçe Kulübü'nün üyesiyim ama o resmi olayda ben spiker olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir spor kişisiyim. Benim için sadece her Türk takımı değil, harika futbol oynayan bir Pele, bir İngiliz yıldızı, bir Alman, hepsi aynı derecede kutsaldır benim sevdiğim sporun adamları. Sen de o şekilde.
Tabii ki. Yani futbol bir aşk.
Biz önce sporumuzu seviyoruz, sonra futbol. Onun için futbol bir aşk diyoruz ya. İşte rahmetli Metin Oktay da derdi ki gelirse eğer bu tura yere vurursa o zaman yazı çıkacak. Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün yüzü yere gelmesin. O hep üstte dursun derdi. Nur içinde at. Sen bu konuda
Şunu söylemek lazım.
şunu da ilave edeceksin, evet.
Şunu söylemek lazım. Ya bazen biz çocukken büyüklerimiz konuşurdu işte eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi.
Ha, evet.
Ondan sonra hani biz de çocuktuk ya ne olacak falan derdik ama şimdi ben annemin, babamın, büyüklerimin o eski dönemlerde, benim göremediğim dönemlerde anlattıklarının değerini anlıyorum. Metin Oktay da o dönemlerin insanı. Yani o dönemlerin insanı, siz o dönemleri yaşadınız.
Tabii.
Orada farklı bir insan profili var Türkiye'de. Biraz bunu yitirdik zamanla birlikte. İşte bazen iyi dediğimiz o teknoloji iyi, şu iyi, bu diyoruz ama biraz insanlığımızdan kırpıp teknolojiye verdik diye düşünüyorum.
Mutlak bir kayıplar oluyor. Efendim, benim acizane kitabım, oho, 1900 kaçta çıkmıştı o ya? 1900 bilmem kaçta, ne bileyim, 2000, yo ha sonraki bu öndeki ikinci baskı, üçüncü baskı. Efendim, bir karikatür, nur içinde yatsın sevgili Altan Erbulak. Bugün hep büyük, çok büyük saygın dostların, saygın büyük insanların duygusallığı getirdi bana. Metin'den sonra şimdi de Altan Erbulak. Ben maç spikerliği yapıyorum ve televizyonda ilk maç yayınlanıyor. Hemen bir karikatür görüyorsunuz ve ben sahaya girmişim artık, mikrofon <laughs> elimde. Şöyle bir şey yapmadım ama Altan gayet tatlı çizmiş. Ve ben diyorum ki evet sevgili okuyucular, bu yazdığı için karikatürü okuyucular diyor. Pardon diyorum hemen. Evet sevgili okuyucular, gazetede yazı yazdığım için alışmışım. Pardon dinleyiciler, hava açıkça yağmur ihtimali var denemez ama yağarsa da şaşmamalı.
Ne laf söyletmiş bana. Radyolarını yeni açanlar için söyleyeyim. Galatasaraylılar sarı kırmızı <laughs> formayla oynuyor. Ne renkli oynayacaktı? Yani benden kerata nasıl alay ediyor? Galatasaraylılar sarı kırmızı formayla oynuyor. Şimdi sağdan bir akın tazelediler. O gün bugün çok iyi. O gün futbolcu, bugün de bugün. Evet, böyle şeylerle güzel bir karikatür çizmiş. Dedim ki bu hatırayı kitabımdan arkadaşlara, dostlara, bizi dinleyenlere verelim de öyle geçelim ve kenara koyalım efendim. O televizyondaki ilk maç yayını hangisi mi yayınlandı? Mithat Paşa'da. Ben de spikerim. Öf be! Mithat Paşa'da, ekranda, televizyonda ilk yayın, spiker anlatıyorum. Ah, topu vurdu ve gol diyeceğim. 90 dakika hiçbir şey diyemedim ben. <laughs> Ve maç 0-0 olduğu ülkemizde bir kez bir maç başarıyla naklen yayınlandı. Ama bir gol olmadı. Ben o ilk maçta bir gol anlatamadım. Onu şimdi hatırladım. İşte onda ben böyle üzüldükçe, hadi senin üzüntünü telafi eden bir karikatür çizeyim demişti. Onu da rahmetle anıyorum. Nokta değil. Noktalı virgül. Virgül. Devam ediyoruz. Nereden devam ediyoruz?
Ben bir hikaye anlatayım.
Lütfen.
Ondan sonra size bırakayım.
Hadi bakalım.
Geçmiş zaman olur ki böyle 60'lı yıllar, 60'lı yılların sonu diyelim. Bir baba iki oğlunu alıyor. İyi futbol oynadığını düşünüyor iki küçük oğlunun. Ondan sonra ve İtalya'da, Milano'da Inter takımına altyapısına getiriyor. Beğeniyorlar bu iki çocuğu da, tamam diyorlar. İki kardeşe de aralarında da 1-2 yaşlık bir fark var.
Az yaş farkı.
Ondan sonra ikinizi de alıyoruz. Ama bir bakıyorlar oyuncuların, çocukların kalacağı bir yaz dönemi yatakhanede bir kişilik yer var. Bir kişilik yer olunca diyorlar ki birisi gelecek, biri gelemeyecek. Bunun üzerine ağabey kalıyor. Küçük kardeş Inter takımının o şeyine giremiyor.
Heh.
Yatakhaneye giremiyor. Büyük bir üzüntüyle eve dönüyorlar.
Dönüyor.
Bunun üzerine babası onu Milano'nun diğer kulübüne, Milan'a, AC Milan'ın altyapısına götürüyor ve iki kardeş birbirinden farklı ezeli rakiplerin altyapılarında yetişiyorlar.
Veriyor.
Aradan yıllar geçiyor. İkisi de savunma oyuncusu oluyor. Ama savunma oyununu zekalarıyla oynayan iki oyuncu oluyorlar. Yani sertlikleriyle değil, zekalarıyla libero dediğimiz mevkide oynuyorlar.
Gayet güzel. <clears throat> Evet.
Ve bir gün birisi Inter'in, birisi de Milan'ın kaptanı oluyor. İkisi de milli takımda oynuyor. İkisi de o kulüplerin kaptanı oluyor. Büyük ağabey Inter'de, Giuseppe Baresi, küçük kardeş Milan'da Franco Baresi.
Ve Milan'la Inter maç yapacağı zaman ne olacak şimdi iki kardeş?
Hiçbir şey olmuyor çünkü ikisi de hakikaten saha içindeki duruşlarıyla böyle bir kavgacı görüntü çizmiyorlar. İkisi de kaliteli futbolcu olarak tanınıyorlar.
Evet.
İkisi de milli takımlarında, dünya kupalarında forma giyiyorlar.
O baba ana, hele baba futbol meraklısıymış.
Evet, aynen öyle.
Onun heyecanı, <laughs> düşün, iki tane oğlum var. İtalya'nın en büyük iki takımının yıldızı, star, kaptanlar, evet düşün.
Kaptanları, ikisi de kaptanlık seviyesine kadar yükselen oyuncu. Ve hani hep merak ederim. O gün ikisine de yer olsaydı ne olurdu sonra? Çünkü ikisi de aynı mevkide oynuyorlar. Birbirlerini kesmek zorunda kalacaklardı.
Yok, belki yan yana oynarlar.
Belki öyle oynayacaklardı. Belki birisi daha sonraki yıllarda ayrılacaktı. Bunu bilemiyorum ama hikaye güzel bitiyor. İlk başta büyük bir hayal kırıklığı küçük Franco için.
Güzel. Birçok babaya, anneye de biz de deriz ki inşallah sizin de yavrular, torunlar bu şekilde büyük iki takımın kaptanı olurlar.
Ki küçük olan Franco bir de Milan'la Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kaptan olarak iki kez kaldırıyor. Yani öyle de bir unvanı var. Büyük abi böyle bir şey kazanamıyor ama küçük kardeşim böyle bir başarısı oluyor.
Efendim biz bu programda yıllarca neler gördük, neler yaşadık onları anlatalım diyoruz. Tabii senin yılların daha az, benimki çok fazla. Evet işte ve şöyle bir şey, Vahşi Gelin diye bir film ekrana geliyor. Normal film. Kaç yıl önce? Gülşen Bubikoğlu, Cüneyt Arkın, büyük isimler, star. Ve bu arada bu Vahşi Gelin'in içinde bir maç sahnesi var. Şöyle, bu ilişki maç nakliyle başlıyor. <laughs> O filmin yıldızlarının arasındaki film aşkı maçla başlıyor ve bir milli takım, evet Türk milli takımının bir maçını buradan alıyorlar. Türkiye-Romanya maçı ve bunda içinde maç başlıyor. Maçı da spiker anlatıyor. Ama normal bir maç anlatımı kabul edilemez filmde. Yani sanki o kardeşler oynuyor filan falan böyle espriler içinde milli maçta maçı anlatan spiker Halit Kıvanç. Diyorlar ki ya bu Halit Kıvanç'ın sesi değil mi Halit Kıvanç? Ama ya artist değil ki o, niye seslendirsin bilmem ne falan. Herkes şey diyorlar. Vahşi Gelin. Ama beni getirmişler Futbol notlarım falan yok. Yani kısaca bir bölüm, hadi Halit'ciğim sen bunu filan. Ve sevgili Türker İnanoğlu'nun filmlerinden, Halit'ciğim bunu sen konuş da, yahu dediğim notlar alayım, yok vakit, hemen seslendirmen lazım. Stüdyo giriyorum. Yalnız milli takım kadrosunu yazıyorum ve Romenlerin de adlarından ünlüler hatırımda, onları söyleyeceğim. Ve kaç dakika kafadan görmüyorum bir şey ki. <laughs> Maç yok ki orada. Ama hatırlıyorum o maçı. Görüntüler var. O görüntülere onlara. Hayatta bu kadar sıkıntılı. Ama maç var. Fakat bölümlerden alınmış işlerinden ve kafadan anlattım maçı. Ya böyle bir tatlı anıyı hemen size nakledeyim dedim.
Bir ara verelim. Reklam arası verelim. O çabuk geçti.
Çabuk, hızlı.
Evet, hızlı geçti.
Anılar bitmiyor.
Bitmiyor.
Biz bitiyoruz ama.
Ama reklam önemli. Önce bir reklama gidelim, dönelim.
Peki, buyurun, buyurun. Efendim biz eski notları ben bilhassa, ben de Mert'ten çok daha eski notlar olduğu için bana hep soruyorlar zaman zaman ilk televizyonda yayınlar falan. Şimdi efendim ona bakarsanız radyoda yayın benim doğduğum sene 1925'te başlamış ilk maç, ama o zamanki yayın bugünkü şartlarda değil. Fakat televizyon 1937'de BBC televizyonu ve Highbury stadından Arsenal'ın bir antrenman maçını, onlar da antrenman olarak yapmışlar.
Tabii.
Yani nasıl nakledebileceğiz? Ben bir şeyde İngiltere'de BBC'de çalışırken bunun bir görüntüsü vardı ama alamadıktı. Maç nakli dünyada BBC'de 1937'de 37, 47, 57, 67, 77, 87, 97, 2007, 2017, 80 sene oluyor demek ki.
80 yıl.
Ama ilk olduğu için ilkel bazı şeyler vardı fakat çok kısa zamanda kapanmıştı. Ben itiraf edeyim, ben çocukluğumda Avrupa radyolarını alan radyolar vasıtasıyla maç dinler olmuştuk ama yabancı dilde tabii kendi dillerinde anlatıyorlardı. Biz de okullara gidenler, fakat yabancı da dinleseniz maçın dinlenişi sanki o dili biliyormuşsunuz gibi isimleri sayıyor. Top diyor, bol diyor, bilmem ne diyor. O bakımdan bu notu da bana soranlara sevgilerimi yolluyorum. Evet, bu sayfayı hazır bitirdik.
Evet.
Birinci devreyi de bitirdik. İkinci devrede inşallah hadi yeni gollerimiz gelecek.
Şimdi tabii Anlattığınız o eski maçlar, işte radyoda, televizyonda ilk yayınlar. Tabii ben şeyi hatırlıyorum. Tabii siz o sırada çok tecrübeli bir televizyoncusunuz ama ben daha çocuğum. Renkli televizyonun Türkiye'ye gelişi ve renkli maç yayınları.
Aa tabii. Tabii tabii. Öyle kısmet olmuştu o.
Yani ilk etapta tabii çoğu evde renkli televizyon yok. Çoğu evde siyah beyaz televizyon var.
Yok tabii.
Zaten yayınların tamamı renkli değildi.
Tabii.
Arada 2-3.
Tabii.
Ben şunu unutmuyorum. Bizim eve renkli televizyon alındığı akşam bir maç vardı. UEFA Kupası'nda iki İngiliz takımı eşleşmişti. Maçı da unutmuyorum. Manchester United'la Aston Villa takımları. Skoru hatırlamıyorum. Ama 13 yaşındaydım. Onu hatırlıyorum ve o maçı izlemiştik. Büyük bir keyifle işte takımlar böyle cafcaflı formalarıyla sahaya çıktılar. Renkli, biz de büyük bir heyecanla evde.
Sizin için maç ikinci planda.
Tabii tabii.
Yayın, televizyon yayını ilk defa.
Aynen öyle. Daha önce başka evlerde, başka yerlerde öyle maç seyretme şansım olmuştu ama evde ilk kez bir UEFA Kupası maçı ve tam aldığımız güne denk gelmişti, öyle söyleyeyim.
Eve televizyon alınmış. Ha.
O da benim için unutulmaz anlardan bir tanesi.
Efendim gelelim bizim tarih kitabına, tarih defterinin sayfalarına. 1933'ü bitirdik, 1934. Böyle kısa kısa bizim futbolda milli takım olarak ve kulüpler olarak şöyle bir hatırlatmalar yapıyoruz. 1934 çok kötü bir sene futbol severler için. Türk milli takımı hiç maç yapmıyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın maçlarıyla biz veya İzmir-Ankara maçlarıyla avunuyoruz. Fenerbahçe Yugoslavya'nın, ki Yugoslav futbolu çok ileri, SC takımını 6-2 yeniyor Fenerbahçe. Yine Fenerbahçe, futbol bizim icadımız diyen İngilizlerin Forsare takımını, aman Allah, Yugoslav takımını 6-2 yenen Fener, İngiliz Forsare'yi 9-1 yeniyor. Fakat şimdi laf arasında dedikodu olmuşsun arkasından konuşmak gibi. Ama Yugoslav takımı iyiyse fakat İngiliz Forsare takımı biraz kenar takımı. Yani o şekilde. Nitekim İsrail'in Hapoel takımı Avrupa çapında top oynuyor ama bizim Beşiktaş onu 1-0 yeniyor. Yine 1934'te İstanbul Ligi'nde şampiyon olan Beşiktaş Türkiye Birinciliğinde kazanıyor. Fenerbahçe'de İstanbul Şildi'ni almakla teselli buluyor. Ankara'da Çankaya, İzmir'de Altay Lig şampiyonu. 1935 geliyor. Milli maç özlemiyle geçen bir yıl daha. Evet, gene milli maç yapamıyoruz. Kulüplerimizin başarıyla övünüyoruz. 1935'te Fenerbahçe İsviçre'nin Servet takımına 5 tane atıyor. 5-2 galip.
Bulgar Levski'ye 4 tane atıyor Fenerbahçe, 4-0. Yunan Olympiakos'u 3-1 yeniyor. Beşiktaş Yunan Apollon'u 3-1 yeniyor. Apollon Panathinaikos karması çıkıyor. Onları da 3-2 yeniyor. Beşiktaş Macar Újpest'te 2-1 galip geliyor. Roman Tamışlar'da 3-1 yeniyor. Yani takımlarımızın başarı. İstanbul Ligi'nde birinci olan Fenerbahçe Türkiye şampiyonluğunda kazanıyor. İstanbul Şildi'ni ise Beşiktaş alıyor. Ankara'da Gençler Birliği, İzmir'de Altınordu o yılın şampiyonları. Ve 1936'yı da söyleyelim, 37'yi haftaya bırakalım. Futbol tarihindeki ilk milli maçımızda Romanya ile kendi evimizde berabere kalışımıza fazla üzülmemiştik. İlk maçtı diye. Ama aradan 13 yıl geçti. Yine evimizde yine bir yabancı takım, bu sefer Yugoslavya, ama bu sefer berabere kaldık diye hayıflandık çünkü galibiyet bekliyorduk. Ayrıca 4 yıla yakın süre milli maç özlemi çekmiştik ve bu bakımdan oynadığımız bu maçta da uluslararası karşılaşma noktası futbolumuzu duraklatan nedenlerin başında geldi. Ya kulüp takımlarımız da pek başarılı olmadı. Yabancı takımlar karşısında bizim maçlarda kendi kendimize oynadık. İstanbul'da Fenerbahçe, Ankara'da Ankaragücü, İzmir'de Altınordu şampiyon oldu. Ve Fenerbahçe enteresandı. Oynadığı 22 maçtan sadece birinde bir tek maçta berabere kaldı. Diğer 21 maçı kazandı. Hiç yenilmedi. Ve 22 maçta attığı 94 golle de bizim futbolda ilk rekoru kırmış oldu. Evet, bu haftalık bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Süremiz doldu.
Süremiz doldu.
Ya anlatacak o kadar şey var ki <laughs> ben yaşlıyım diye ya hepsini anlatayım, çok anlatayım, çok anlatayım diyorum. Mert devam ediyor. Rus beraber. Haftaya buluşuncaya kadar her şey gönlünüzce olsun. Tuttuğunuz takımlar gol atsın. İşleriniz iyi gitsin. Dedim ya, her şey gönlünüze göre pırıl pırıl parlasın.
Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum.